Kim?
Küçük hanım, bu sana bağlı değil.
Kardeşim, sakın unutma. Bayan Gongsun Li incinmemeli. Genç savaşçı Jin'e gelince ona istediğini yap.
Benim de istediğim bu.
Li!
Jin! Jin!
Li!
Ya!
Jin!
Dur.
İkiniz olduğunuz yerde kalın. Bir adım daha atacak olursanız Çin kralına cesedimi götürürsünüz.
Bayan Gongsun, kılıcını indir.
O halde bizi bırakın da gidelim. Takip etmeyin. Çin askerleri de takip etmeyecek.
Rüyanda görürsün.
Tamam. O zaman iyi düşün. Hayatınız kralın elinde. Ama benimki benim ellerimde.
Seni...
Gidin buradan.
Usta.
Jin. Gidelim.
Usta. Böyle gitmelerine izin verecek miyiz?
<laughs> Birkaç güne kalmaz. Bizi uğraştırmadan Gongsun Li Şanyang'a gelecek.
Majesteleri, General Meng huzurunuza çıkmak istiyor.
Gelsin.
Meng Wu'yu içeri yollayın.
Saygılarımla majesteleri.
Rahat ol. Sana verdiğim görevde durum ne? İlerleme var mı?
Majesteleri, görev yerine getirildi. Cin'in ağır yaralı olduğu bildirildi. Çok güçlü ölümcül bir zehir dağlandı. 7 gün içinde panzehiri alamazsa ölümü kaçınılmazdır.
Güzel. İyi iş çıkardın.
Cin, biraz daha dayan. Cin, Cin nasılsın? Gözlerini aç Cin. Nasılsın Cin? İyi olduğunu söyle.
Ben iyiyim. Kaygılanma. Sen yaralandın mı?
Hayır, ben iyiyim. Cin. Cin.
Ben iyiyim. Seni taşıyabilirim bile.
Kendini yorma Cin. Önce kanamayı durduralım. Acıtıyor mu? Canın acıyor mu? Cin. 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 Cin lütfen beni korkutma. Bırakma beni. Cin. Cin lütfen. Ben sensiz ne yaparım? Lütfen gözlerini aç. Cin, yalvarırım dayan. Birazdan orada olacağız. Sen kimsin?
Bir arkadaşımı görecektim ama yolculuğa çıkmış. Sonra tesadüfen sizinle karşılaştım ve zorla yol aldığınızı görünce sormadan edemedim.
Ne istiyorsunuz?
Bu genç savaşçı ağır yaralanmışa benziyor. Gördüğüm kadarıyla hemen tedavi edilmezse korkarım hayatı tehlikeye girecek.
Bizden ne istiyorsunuz?
Genç bayan, sanırım uzun süredir takip edildiğiniz için sürekli savunmadasınız ve herkesi düşman olarak görüyorsunuz.
Öyleyse ne olmuş? Bırakın yolumuza gidelim.
İkimiz de aynı yörenin insanlarıyız. Birbirimizi başkalarına karşı korumamız gayet normal. Ama buraya seni durdurmak için geldim. Çünkü başınızın belaya gireceğini anladım. Sadece size yardım etmek istiyorum.
Bunlar boş laf. Size niye güveneyim ki? Bu yaralı benim arkadaşım. Kılına zarar verirseniz sizi öldürürüm.
Adım Tian Guan. Yan devletindenim. Kimliğimi korkmadan dile getirdiğime göre artık rahat edebilirsiniz.
Tianguan siz misiniz?
Etiyle kemiğiyle adımı duymuş muydunuz?
Kabalık ettim. Lütfen beni cezalandırın. Adım Gongsun Li. Adınızı Lugucan söylemişti. Kaçarken başımız derde girerse yardım isteyelim diye.
Liu Usta'yı tanıyor musun?
Efendim, bu Lu Usta'nın yoldaşıma ve bana verdiği mektup. Eğer yolda başımız derde girerse aynaya gidip sizden yardım istememizi söyledi.
O halde sen Gongsun Yu'nun torunusun.
Gongsun Yu benim dedem. Cin'in de ustası.
Gongsun Yu nerede şimdi?
Dedem Puyang'daki savaşta öldü. Sonuna kadar savaştı.
Çin devletiyle. Genç bayan, beni takip et.
Efendim, Cin'in durumu nasıl?
Bayan Gongsun Li, yaraları oldukça ağır. Ama ciğerleri zarar görmemiş. Şimdilik. Bir sorun yok. Ancak onu yaralayan silahta zehir varmış. Bu silah bütün hayati organlarını etkiliyor. Panzehiri olmadan korkum odur ki genç savaşçı Jin 7 gün içinde ölür.
Ne?
Bayan Gongsun Li, vazgeçmeyin. Bana onu kimin yaraladığını söyleyin, bu işe yarayabilir.
Xianyang'ın kötü savaşçıları. Dört element çetesi.
Dört element. Bu benim tahminlerimle uyuşuyor. Dört element çetesi, Çinli büyücü Yao Xian'ın hesabına çalışır.
Yao Xia mı?
Çin kralının en gözde sırdaşıdır. Bütün kirli işler onun başının altından çıkar, hepsinde onun parmağı vardır. Eğer o dörtlü çete sizi yakalamaları için gönderildiyse, Çin kralının sizi yakalamakta ne kadar kararlı olduğunu gösterir.
Ama ben sadece sıradan bir kızım. Çin kralı beni niçin istiyor ki?
Gongsun Li, sen akıllı bir kızsın. Söylemek istediğim, erkeklerin kadınlara bakış açısını tahmin etmen gerekir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.